Herkese selamlar. Arkadaşlar, bir ipucuyla çözebileceğimiz ama okuduğumuzda kafamızı karıştırabilecek bir kelime sorusuyla birlikteyiz. Buradaki ipucumuz later, yani ardından, daha sonra. Şimdi biz bu ipucumuzun cevabı nasıl gösterdiğini görmeden önce cümlemizi kısaca okuyacağız ve ardından ipucu tarafı da açıklayacağım. Hadi başlayalım. Asian Sea Bass. Arkadaşlar, Asya levreği demektir bu. Yine daha önceki videolarımda şunu söylemiştim. İki virgül arasındaki yer ek bilgi ya da açıklama verir. Bakın burada açıklama vermiş. A fish species farmed in several Asian countries. Bazı Asya ülkelerinde yetiştirilen bir balık türü. Asya levreğinin tanımını gördük. Şimdi bu tanımlamayla bizim bir ilişkimiz yok. Feed, boşluk, on small crustaceans. Neydi crustaceans? Muhtemelen kimse bunu bilmiyordur. Parantez içinde açıklamış. Crab, shrimp, et cetera. Neydi crab? Yengeç. Neydi shrimp? Karides, et cetera ve benzerleri. Yani küçük deniz kabuklularıyla, neymiş crustaceans? Kabuklu deniz ürünleri. Küçük deniz kabuklularıyla beslenir. Ve ardından bakın later, ardından büyüdüklerinde avlanmaya çıkarlar. Şimdi arkadaşlar, ardından kendileri avlanmaya çıkıyorsa ilk önce ne yaparlar? Deniz kabuklarıyla beslenirler. Dolayısıyla burada bir öncelik sonralık ilişkisi var. Later'ı gördüğümde initially'e gitmeliyim. Diğer hiçbir adverb bize bu anlamı vermiyor. İşte buradaki ipucu buydu. Ardından kendisi avlanmaya çıkıyorsa önce deniz kabuklarıyla besleniyordur. Dolayısıyla initially. Herkese başarılar.